Merhaba, ben Derya Kaya. Cennet Kuşları filminin senaristi ve yönetmeniyim. Gazze'de ve Filistin'de yaşanan özellikle çocuk ölümlerine değindiğimiz, soykırıma değindiğimiz bir kısa film. Bütün oyuncu arkadaşlarımız, kullandığımız mekanlar, herkes, herkes, herkes gönüllülük esasıyla bu projeye dahil oldu. Filmi bitirdik. Uzun zamandır da lansmanını bekliyoruz filmimizin. Kapalı Çarşı'da 7 Eylül'de Pazar günü saat 2'de lansmanını gerçekleştireceğiz. Lansman sonrasında YouTube'a yüklemesini yapacağız. Ve biz bu işi yaparken tek bir hedefimiz vardı. Gazze için bir nefes olabilmek, farkındalık yaratabilmek, biraz daha insanların duyarlı olmasına vesile olmak istedik. Çok emeği olan insanlar var. Müziğinden, kamerasından, görüntü yönetmenliğinden, oyunculuklardan, kurgusundan, sesinden, her şeyinden insanlar çok fazla emek harcadı. Yapay zeka ile güzel bir uyku sahnemiz oldu. Elimizden gelen buydu. Çünkü bir şey yapmak zorundaydık. Cesaret ettik, yaptık, bitirdik. Hedefimiz de Yetim Vakfı aracılığıyla bu filmle birlikte Gazze'deki çocuklar ve anneler için bağış toplayabilmek. Biz bağış toplamıyoruz. Bütün bağışları Yetim Vakfı topluyor. Resmi bir hesaptır Yetim Vakfı. Onlar topluyorlar ve onlar bu bağışları Gazze'ye ulaştıracaklar. Bizim filmimiz sadece bir vesile. İnşallah insanlar biraz ön yargılarından sıyrılıp gerçekten önce insan olarak Gazze'yi ve Filistin'i değerlendirir. Orada yaşananların bir soykırım olduğunu, insanların 21. yüzyılda açlıkla, susuzlukla ve sağlıksız ortamda yaşadığını fark ederlerse birbirimize daha çok destek olabiliriz diye düşünüyorum. Bu savaş, bu soykırım bitecekse insanların cesaretiyle bitecek. Yoksa bütün dünya hepimiz bu şekilde seyirci olmaya devam mı edeceğiz? Hani buna karar vermemiz lazım önce. Ben Derya Kaya olarak bir şey yapmaya çalıştım. Filmi çektim. Söylemek istediğim her şeyi filmin içinde söyledim. Elimden gelen buydu. Şimdi artık sıra sizde. Siz de lütfen Gazze ve Filistin için bir şeyler yapmaya çalışın. Bunun sonucunda insanlık için bir şey yapmış olacaksınız.